Hem tarihi hem de korku öğeleri taşıyan, izlerken bazı sahnelerinde nefesinizin kesileceği bir dizi mi arıyorsunuz? O zaman doğru videoya tıkladınız. Merhaba, ekran notlarına hoş geldiniz. Bugün bizi 1945 yılının karanlık ve gergin atmosferine götüren, yaratığı, aksiyonu ve draması bol Gyeongseong Creature dizisinden bahsedeceğim. Merak etmeyin, spoiler yok ama bu video sonunda ya bu diziyi mutlaka izlemeliyim diyeceksiniz ya da izlemeyi düşünüyordum ama bana göre değilmiş. Her türlü kararınızı vereceğiniz tüm bilgiler bu videoda. Bu sadece bir canavar hikayesi mi yoksa işgal altındaki bir dönemin acılarını mı anlatıyor? İki sezon arasında bana keşke dedirten o büyük fark ne? Hepsi videoda. Hadi başlayalım. Dizi, eski Gyeongseong'da yani bugünkü modern Seoul'da geçiyor. Yıl 1945. Japon işgalinin son demleri ve o dönemin siyasi gerilimi hikayenin temelini oluşturuyor. Bu tarihsel zemin, gerilimi katlayan en büyük faktör. Hikayenin merkezinde Gyeongseong'un en zengin ve bilgili simalarından Altın Kapı lakaplı Jang Tae-sang, yani Park Seo Joon var. Yanına kayıp insanları bulmak için gelen yetenekli dedektif Yoon Chae-ok, yani Han So Hee de katılınca kaybolan bir kişinin peşine düşüyorlar. Bu arayış onları gizemli bir hastanenin derinliklerinde insanlık dışı deneylerin yapıldığı korkunç bir laboratuvara götürüyor. İşin creature yani yaratık kısmı ise bu laboratuvarda doğan, insan deneylerinin ürünü olan korkunç bir canavar. Unutmayın, bu sadece hayatta kalma mücadelesi değil. Aynı zamanda ırkçılık, işgal ve insanlığın sınırlarını zorlayan ahlaki ikilemlerin de öyküsü. Gelin şimdi dizinin parlayan yönlerine odaklanalım. İlk olarak karakterler ve oyuncular. Park Seo Joon, karakterinin ilk bölümlerdeki küstah ama zeki iş adamından, hikaye ilerledikçe duygularıyla hareket eden fedakar bir kahramana dönüşümünü harika yansıtmış. Han So Hee ise soğukkanlı ve güçlü kadın karakter rolünü başarıyla üstleniyor. Ayrıca canlandırdığı karakterin aradığı kişiyle kişisel bağı da hikayenin duygusal yönünü çok yukarıya taşıyor. Bu kişiyle ortak sahnelerinde sizi gelgitler içinde bırakıyorlar. Prodüksiyon kalitesi ve atmosfere gelelim. Dizinin en güçlü yönlerinden biri görselliği. Dönem atmosferi inanılmaz başarılı yansıtılmış. Gyeongseong'un o döneme ait şık caddeleri başarılı. Ama ürkütücü bir mimariye sahip hastaneye özellikle değinmek gerek. Bence dizinin başrollerinden biri de bu hastane. Hatta omurgası diyebilirim. Çok tekinsiz bir ortamı var ve kahramanlarımız bu hastanede hem düşman askerlerinden hem de yaratıklardan korunmaya çalışıyor. Bu sahnelerde gerilim zirvede. Kostümler de dönemi yansıtarak izleyiciyi adeta 1945'e ışınlıyor.
Korku ve gerilim unsurlarına da bir göz atalım. Yaratıkla karşılaştığımız anlar saf gerilim yaşatıyor. Bir an durun ve düşünün. O yaratıkla ilk kez karşılaştığınızı hayal edin. Bir yandan korkuyorsunuz ama bir yandan da üzülüyorsunuz. Ama neden? Cevabı dizide. İşte bu dizi tam olarak bu ikili duyguları yaşatmakta çok başarılı. Ben biraz alien hissi de aldım. Bunu kesinlikle iyi anlamda söylüyorum. Yaratığın tasarımı hem ürkütücü hem de altta yatan hikayeyi anlamaya başladığınızda trajik. Dizi, canavarın korkutuculuğunu kullanarak aynı zamanda insan ırkının açgözlülüğünün daha büyük bir canavar olduğu mesajını çok iyi veriyor. Peki, her şey dört dörtlük mü? Eleştiri yok mu? Maalesef hayır. Bazı yan hikayeler ana olay örgüsünü yavaşlatmış hissi yaratabiliyor. Ayrıca videonun başında bahsettiğim o büyük fark burada devreye giriyor. İlk sezonu özel kılan, tarihi doku içindeki yaratık konsepti ve muhteşem ürkütücülükteki hastane atmosferi ne yazık ki ikinci sezona taşınamıyor. Yerine eşdeğer bir atmosferde kurulamayınca bence çok başarılı ilk sezonun ardından biraz yapmış olmak için yapılan ikinci sezon bizi karşılıyor. Sonuç olarak Gyeongseong Creature tipik bir korku dizisi değil. Tarihi drama, gerilim, korku ve hatta romantizmi bir potada eritmiş, iddialı bir yapım. Kimlere öneriyorum? Tarihi dramayı seven, dönem dizilerine ve yaratık filmlerine ilgi duyan izleyiciler kesinlikle şans vermeli. Park Seo Joon ve Han So Hee hayranları zaten izlemeli. Puanım, ilk sezona 10 üzerinden 8, ikinci sezona 10 üzerinden 7. Görsel şöleni, oyunculukları ve yarattığı gerilimli tarihsel atmosfer ile kesinlikle izlenmeye değer bir yapım. Ekranların büyülü dünyasındaki yolculuğumuz devam edecek. Bu yolculukta bize katılmak için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.